Arkadaşlar bal kabağından böyle ezilmiş dolabımda vardı. Aynı hamurla şey yapacağım. Yani saç böreği yapacağım. Gözleme böyle bal kabaklı. Nasıl ıspanakla pazıla yapıyoruz. Çok güzel oluyor böyle de. Üstüne de nar koyacağım. Böyle narı koyduk. Böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Ve sacımızı alıyoruz. Arkadaşlar bunu da denemenizi isterim. Bu da değişik bir şey oluyor. Nasıl ıspanaklı pazılı yapıyorsak aynen söylediğim gibi bunu da öyle. Fakat bu tavanız unlandığı zaman peçeteyle böyle bir hafif yağlı peçeteyle tavanızı silebilirsiniz. Her seferinde temizlemeniz lazım tavayı. Sonra bunun üstünü tereyağla yağlayacağız. Bir tane daha yapacağım. Göreceksiniz. Arkadaşlar. Narımı da atıyorum. İsterseniz şeker de atabilirsiniz. Kabağı seviyorsanız. Arkadaşlar tekrardan gösteriyorum. Eğer beni buraya kadar seyrettiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beklerim yani bedava abone olmak. Yorum yazın, beğeninizi ifade ederseniz sevinirim. Böreğimiz, bunu da açıyorum, gösteriyorum. Narlı, kabaklı böreğimiz. Bunlar da yumuşacık, görüyorsunuz bakın. Bütün yapanlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.